Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım gençler. Bugün efsane bir içerik çekiyoruz gençlik. Arkadaşlar bugünün konusu bugün cuma gençler günlerden. Arkadaşlar bugün akşam saat 11-12'ye kadar etkinlik var. Etkinlik oyuna giren herkese 5 tane 1 milyon gelişim puanı veriyorlar arkadaşlar. Girmeyenler de hemen girsin abi oyuna, hemen hiç beklemeden girsin. Direkt hediye kutusuna baksın. Burada 1 milyon GP, yani 5 tane 1 milyon GP'lik şey var. Yani 5 milyon GP geliyor arkadaşlar. Şöyle özel ve benzeriye girelim. Ve gördüğünüz gibi 5 adet 1 milyon gelişim puanı var. Bu arada gençler gördüğünüz gibi hala çift gümüşüm anasını satayım. Artık efsane bomba patlaması yaşıyoruz ve albay olurum inşallah da şu mızrağı artık alırız ya. Arkadaşlar şimdi gözünüzün önünde umarım ne la? Umarım albay olurum. Şöyle animasyonumuzu açalım aga. Bismillah diyelim, 1 milyon. Arkadaşlar öncelikle gelişim puanının biri gitti. Ondan sonra şuraya bakıyoruz abi. Arkada bir çizgi. Ondan sonra bir daha basıyoruz abi. Bakalım arkada ne olmuş? Arka iki çizgi. Artı sonlarda. Bir daha basıyoruz abi. Bakalım. Oo, canını iyi diyeyim. 700 bin. Bir daha basalım abi. Allah'ına kurban senin. Abi bastığımda olmayacak albay. Ama dur bakayım. Şöyle bir daha bastım. Vay anasını bacısını ya. Arkadaşlar yaklaşık bir iki tane daha 1 milyon GP olsaydı kesinlikle albaydım ama en azından artık çift gümüş değilim. 5 milyon gelişim puanına siz de ulaşmak istiyorsanız hemen oyuna girin. Bugün günlerden cuma, bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar videoyu kısa tutuyorum. Bunu hemen atacağım. Hemen oyuna girin gençlik. Hadi görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.